Her şey harika gidiyor. iki sıfır. otuz milyon euro verdiğim oyuncu iki sıfır öndesin. Rakibine diz çöktürmüşsün. Nasıl Orkun'cum Fenerbahçe'nin ekmeğine bu kadar yağ sürebilirsin ya? Sana kaptanlık verilmiş.
Yani.
Kontrolünü kaybeden aslında bu çocuk değil. Kontrolünü kaybeden yönetim. Yedeklere lütfen Beşiktaşlar bir bakın. Yani Cengiz Ünder çıktı. Yerine kim girdi?
Salih Uçan.
Salih girdi. Peki yedekler arasında başka bir orta saha oyuncumuz var mı? Bir bakar mısınız?
Yok.
İşte mükemmel kurduk diye övünen yönetimin geldiği nokta bu. Senin yedeklerin ortada ya. Sergen Hoca'ya yönetim getirdi değil mi? Güveniyor. Sayın Serdal Adalı hafta içi A-Spor'a katıldı. Bir yayın yaptı. Hocaya ne kadar güvendiğini, hatta kurmuş olduğu scout departmanını dağıtacak kadar, yok edecek kadar güvendiğini falan her şeyi anlattı. O güvendiğimiz Sergen Hoca, güveniyoruz, hepimiz güveniyoruz. Demek ki doğru yapıyor. Yeni transferlerden bahsediyorum. Abraham'ı oynatmadı. Jalo'yu oynatmadı. Jota'yı oynatmadı. Jurasek'i oynatmadı. altı milyon euroya alınan Taylan Bulut'a oynatmadı.